Değerli futbol severler, Gol T V ekranlarından herkese selamlar. Bugün Galatasaray muhabiri sevgili Savaş Çorlu ile beraberiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Habibcan. İyi yayınlar.
Teşekkürler abi. Abi direkt konuya girmek istiyorum. Galatasaray'ın e, danışmanı, sportif direktör, dünyaca ünlü sportif direktör Luis Campos görevinden ayrıldığını e, duyurdu. E, hemen anlat istersen, direkt konuya dahil olalım yani. Bu gelişmeyle ilgili bize neler söylersin?
Ya şimdi bu ayrılık neleri anlatıyor? Ona tabii ki e, ayrıca bir parantez açacağım ama var mıydı yok muydu? Biz bir kere bir maçta gördük. Sonra bir gitti, on beş gün sonra tekrardan geldi. Campos bir vardı bir yoktu mu diyelim, var mıydı yok muydu mu diyelim. Yani bunun arasında ben kaldım açıkçası. Yani kulüpte çok fazla görünmedi. Bir maçta başkanın yanında göründü.
Evet.
E şimdi bugün de apar topar böyle bir ortamda artık benim durmam doğru olmaz. Galatasaray bir seçim sürecine girdi. Sürekli eleştirilen bir başkan var. Başkan e, önünü göremediği için Campos'la net adımlar atamıyor. Yola çıkarken çok e, uzun vadede futbolcu satışı, futbolcu transferi gibi planlamayla e, getirmişti Sayın Başkan. Özellikle başkan danışma olarak getirmişti. O da yetmiyor, arkasından Sensibile'yi getirmişti. Sensibile resmi sitede hala sportif direktör olarak gözüküyor.
Evet.
Önümüzdeki günlerde muhtemelen Sensibile'nin de bir ayrılığını göreceğiz. Bu ayrılıkların Galatasaray'a maliyeti ne olacak? Bunlara da bakacağız. Campos istifa ettiyse burada bir şey yok. Ama Sensibile'nin istifası neyi getirecek? Bunları göreceğiz yaşayarak. Şimdi bir taraftan şimdi şu geliyor aklıma. Sayın Burak Elmas'ın, Sayın Başkan'ın e, dünkü değil, salı günkü yönetim kurulu toplantısında yapmış olduğu bir karar vardı, almış olduğu bir karar vardı. Transfer yapmayacağız, transfer oyuncu satmayacağız diye. E, dolayısıyla bunların olduğu yerde e, Campos'un gitmesi normal. Galatasaray'da bir futbol aklı da yok. Çünkü futbol aklı baktığımız zaman Sayın Nihat Kırmızı yurt dışıyla bağlantısı olmayan bir insan. E, diğer taraftan Işıtan Gün çok fazla tartışılan bir insandı.
Evet.
Galatasaray'da baktığımız zaman Marcao'yu, Nelsson'u, Kerem'i, hatta e, diğer oyuncular için, Morutan için, Cicaldau için, Mustafa Muhammed de dahil bunun içinde bu oyuncuların satışını yapabilecek olan kişi Campos'tu. Campos çünkü bu konuda sihirbaz olduğunu biliyor. Dünya yıldızlarını futbol piyasasına kazandırdığını biliyoruz. Önemli bir marka ama bu markayı Galatasaray'da biz başlangıcını göremedik. Ama ayrılığını gördük. Ne zaman başlamıştı? E, tam olarak baktığımız zaman iki ay önce falan bir ilk maça gelmişti Galatasaray, hatırlamıyorum. Ama Sayın Başkan'ın başkan danışmanı Campos'un görevinde ayrılması, istifa etmesi şunu çok net gösteriyor ki Burak Elmas on bir Haziran seçimlerine kadar futbolcu alım ve satımı yapmayacaktır. Yani bunu bize bu gösteriyor. Bunun dışında bir şey olursa bana sürpriz olur. Campos'un ayrılığı Galatasaray'da bir sevinç mi yaratır, hüzün mü yaratır dersen, dediğim gibi var mıydı yok muydu? O yüzden herhangi bir e, hüzün yaratacağını zannetmiyorum. Yeni başlangıçlar olacağı için Galatasaray'da on bir Haziran'dan sonra yeni sportif direktörler, yeni futbol aklı olacağı için bu ayrılık gayet normal olması gerekendi. İnşallah Galatasaray'a bir mali bir yükü olmaz ekstradan.
Peki bu süreç nasıl ilerleyecek? Şimdi Campos gitti. Sensibile'nin e, gideceğini de belirttiniz. Yani gitme ihtimalinin yüksek olduğunu da belirttiniz. Galatasaray artık yani tamamen büyük ihtimal e, yepyeni bir değişime gidecek.
Baştan aşağı.
Seçimle beraber.
Baştan aşağı değişim. Başkanı değişiyor.
Evet.
Teknik direktörü değişiyor. Yönetim kurulu değişiyor. E, sportif direktörü değişiyor. E, futbol aklınız, futbol aklınız değişiyor.
Köklü bir değişim olacak.
Yani aynı anda bu kadar değişimin olduğu bir dönem çok azdır. Ve bu değişim sancılı olacak.
Evet.
En önemlisi de o. Bu değişim böyle bir anda geldiği zaman değişim harikalar yaratmayacak. Değişim sancılı. Değişimler her zaman sancılı süreç ister. Ama bu sancının da ötesinde. Ağrı, sancı, koma, bunu ne desek de bu süreçten Galatasaray belki de ağır yaralı olarak geçecek. Belki de kısa vadede bu yarayı en ağır şekilde, hafif şekilde atlatacak. Ya bu süreci ben de çok merak ediyorum. Tekrar söylüyorum. Başkanınız değişiyor. Yönetim kurulunuz değişiyor. Teknik adamınız değişiyor. Yeni gelen hiçbir başkan çünkü Domenec Torrent'le çalışmayacağını ifade ediyor. E, takımda gelen, gelen yönetimle beraber satılacak olan futbolcular var. Gelecek olan futbolcular var. E, Florya değişiyor. Stattaki yönetim kurulu değişiyor. Teknik adam değişiyor. Bu değişim yani sancılı mı olacak yoksa güzel böyle tatlı bir geçişle mi olacak? Bunu yaşayarak göreceğiz. Şu anda futbolcularda belirsizlik var. Personelde belirsizlik var. Galatasaray içinde çalışanlarda belirsizlik var. Domenec Torrent iki maçı kaldı. İki maç sonra olmayacağını kendisi de biliyor. Futbolculardaki performans düşüklüğünü buna bağlayabiliriz. Ya bu belirsizliğin sonunda tek bir gerçek var. on bir Haziran'da bu seçim yapılacak. on ikisi pazar, on üçü pazartesi günü. Pazartesi günü mazbataları alıp yeni yönetim kurulu hemen göreve başlaması lazım. Şu anda iki, iki, iki tane aday var. Metin Öztürk ve Sayın Eşref Hamamcıoğlu. İki tane başkan adayının da teknik direktörleri vardır. Diğer aday adayları şu anda konuşuluyor. Onlar da belki çalışacağı teknik direktörler vardır. Ama on bir Haziran'a kadar Galatasaray başkan adaylarının da boş durmaması lazım. Galatasaray başkan adaylarının da bir dakika bile boş zaman olmaması lazım. Şu anda teknik direktör, yapılacak transferler, eğer takımda satılacak oyuncular varsa bunların hepsini en iyi şekilde yapmak lazım.
Evet.
Bu için kimde tecrübe var dersen, Sayın Eşref Hamamcıoğlu'nun yanında yer alan Cenk Ergün'ün bu konuda çalıştığını biliyorum. En net yani, çünkü Galatasaray'da iki bin dört yılından beri çok çeşitli başkanla çalışmış. Çok önemli isimleri Galatasaray'a kazandırmış. Satışlar konusunda keza aynı şekilde. Burada da e, Cenk Ergün'e çok büyük iş düşer Eşref Hamamcıoğlu'nun seçilmesi halinde. Yani gelecek olan yönetim on bir Haziran'da seçilecek Cumartesi günü ama on ikisi pazar, on üçü pazartesi günü salıyı bile bekletmeden o mazbata törenini alıp yapıldığı zaman hemen işe koymaları lazım. Hatta cumartesi akşamı seçilen başkanın pazar günü transferlere bir an önce başlaması lazım ya da yapılacak işlere.
Peki, e, aslında biraz genel bir soru olacak ama Türk futbolunda böyle Luis Campos gibi çalıştırıcıları, danışmanları, direktörleri görmek hala, e, yani mümkün mü bu Türk futboluyla? Hatta bir açıklaması vardı Campos'un, e, Başkan Burak Elmas'a da, Başkan Burak Elmas'a, e, ve Türk futboluna dair bir şey yapamadan Galatasaray'dan ayrılmak, buradan ayrılmak beni üzüyor diye bir açıklaması olmuş Campos'un. E,
Campos gelirken Türk futbolunu demek ki çok iyi araştıramamış. Türk futbolu bu konuda hep buydu yani. Türk futbolu yabancı bir sportif direktörle çalışacak seviyeye hiçbir zaman gelemedi.
Bunun için e, en iyi yapabilecek kişi Sayın Ali Koç da mesela Komali ile çalıştı. Komali ile yaklaşık iki sene çalıştı. İki sene sonrasında ayrılığı yapıldığı zaman yapılan tüm transferler neredeyse eleştirildi. Komali ayrılırken Fenerbahçe'ye vermiş olduğu zarar.
Evet.
Şimdi burada Campos'un Allah'tan transferler olmadı. Olumlu olumsuz ne yaşardık bilmiyoruz. Evet, Campos burada böyle bir açıklama yapıyor ama yani Türkiye'de takımlar bu yabancı sportif direktöre alışkın değil. Hele Campos gibi bir seviyedeki bir e, kişiye hiç alışkın değil. O yüzden Galatasaray'ın bilenler, Galatasaray'ın içinde yetişmiş evlatları Cenk Ergün gibi, e, diğer takımlarda da bu işi yapan sportif direktörler var. Çok önemli sportif direktörler var. Yurt dışını bilen, yurt dışı bağlantıları var. Cenk Ergün'ün bugün e, dört tane yabancı dili var. Fransa'ya da gidiyor, İtalya'ya da gidiyor, İngiltere'ye de gidiyor, Almanya'ya da gidiyor. Yani bağlantıları olan bir isim. E, dolayısıyla burada şu anda Eşref Hamamcıoğlu'nun seçilmesi halinde herhalde transfer bazında gelecek ve gideceklerde en hazır kişi olabileceğini buradan çok net söyleyebilirim. Yani Eşref Bey seçimde biraz favori gözüküyor. Favori gözükmesi nedenlerden bir tanesi de bu. Futbol aklı var. Transferleri kafasında belirledi. Yönetim kurulu hazır. O yüzden bu konuda ben yabancı e, sportif direktöre her zaman karşı çıkmışımdır. Yani yabancı teknik adama eyvallah ama yabancı sportif direktöre kesinlikle karşı çıkmışımdır. Yani Campos da macerasında kötü bir başlangıç olarak geldi ve giderken de isyan ederek gitmiş. Burası çok önemli. Yani böyle bir ortamda daha fazla duramam diyerekten uçağa biletini alıp ve ayrılıyor.
Peki abi çok sağ ol. Değerli yorumların için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum Abican. Görüşmek üzere.
Kanalımızda forma çekilişimiz devam ediyor. Bir sonraki yayınlarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.